Bugün ıspanak sevmeyenlere bile ıspanağı sevdirecek harika bir tarifimiz var. Lezzetli, besleyici ıspanak graten. Bunun için tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyip kızdırıyoruz. Daha sonra üzerine 750 gram yıkayıp doğrayıp suyunu iyice süzdürdüğümüz ıspanağımızı ekliyoruz. Ispanağın suyunun süzmesi çok önemli. Çünkü zaten ıspanak kendisi pişirirken suyunu bırakıyor. Eğer yıkadığımız suyu da süzmezsek daha çok su bırakacağı için gereğinden fazla pişer. Çünkü tüm suyunu çektireceğiz ve yemeğimizin lezzeti azalır. Üzerine tuzumuzu ekledikten sonra ıspanağımızı kavurmaya başlıyoruz. Ispanak dediğim gibi pişerken suyunu bıraktığı için iyice küçülüyor, azalıyor. Ara ara karıştırarak ıspanağımızı kavuruyoruz. Kendi bıraktığı tüm suyu çekene kadar ıspanağı kavuracağız. Dibine baktığımızda su olmadığında artık tamam demektir. Ocağımızın altını söndürüyoruz ve derin bir kaseye alıyoruz. Bir miktar soğumasını bekleyelim çünkü üzerine yumurta kıracağız. Üzerine bir adet yufkayı didikleyerek ekliyoruz. Bir tane yumurta, yarım çay bardağı süt, bir miktar kaşar ekliyoruz. Kaşarı damak zevkinize göre arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Son olarak bir paket kremamızı ekleyip karışımımızı karıştıracağız. Her tarafına eşit gelecek şekilde tüm malzemeler homojen bir şekilde dağılacak şekilde karıştırıyoruz. Bu şekilde. Ve bir borcama karışımımızı ekleyip üzerine kaşar döktükten sonra fırına veriyoruz. Üzerine nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Hazır, afiyet olsun.
Kışlalara erdi bahar, tezkereye birkaç.